Ve Türkiye'de tam anlamıyla hayat duruyor sevgili izleyiciler. Maça Fenerbahçe başlıyor. Tıpkı Beşiktaş maçında olduğu gibi ileriye doğru gönderdi ama bu kez taca çıkmadı top. Out. İlk kale vuruşu Onur'la kullanacak Trabzonspor. Emre'nin pası. Gökçek Vederson. Vederson orta. Guiza yükseldi. Şimdi Mehmet Topuz vuruyor. Guiza, Onur. Gol pozisyonu yine çıkartıyor Giray. Guiza vuruyor Onur. Bir vuruş daha Özer'den.
Özer ve Emre var. Alex de Souza. Alex ortalıyor, Guiza dışarıya. İnanılmaz bir gol kaçırıyor Daniel Guiza.
Alex de Souza ceza alanı içi ana baba günü. Onur boşta kalıyor. Vuruş topuyla çıkartıyor. Selçuk topuyla topu çıkartıyor Selçuk İnan. Şimdi Gökhan. Gökhan orta yapacakmış gibi yaptı. Alex kaleyi görüyor. Alex kaleden döndü. Bir vuruş daha ve gol! Daniel Guiza. Guiza, Guiza ve Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Fenerbahçe takımı yöneticisiyle, futbolcusuyla, taraftarıyla Kadıköy'de herkes seviniyor. İşte gol bir kez daha görüntüye geliyor. Alex de Souza. Alex vuruyor. Onur'dan dönüyor. Guiza ve top böyle ağlara gidiyor.
Kadıköy'de müthiş bir sevinç sevgili seyirciler.
Serbest vuruş. Trabzonspor hemen kullandı. Colman. Colman onun ortası arka direğe doğru Burak indirdi. Burak vuruyor ve gol! Burak 1-1'lik eşitlik geliyor. Bu sahaya hiç yabancı değildi Burak. Burak'ın golü. Şimdi Kadıköy'de eşitlik var. 24. dakikanın ilk saniyeleri.
İşte sevgili seyirciler, golün başladığı an Fenerbahçeli oyuncular tam oraya doğru yönelmişken serbest vuruşun kullanılacağı noktaya doğru. Burak orta mı yapıyor, kaleye mi vuruyor? Aslına bakarsanız bu bir orta gibi, tam köşeden. Eğer kaleyi düşündüyse de bu da mükemmel bir gol dememiz gerekiyor. Bir birlik beraberlik var dev mücadelede.
Dakika 30. Alex. Alex. Selçuk vurdu. Top direkten geri geliyor Bilika'nın vuruşunda.
Mehmet Topuz tek top Özer'den Mehmet Topuz. Mehmet Topuz vuruyor ve son anda Onur, müthiş bir müdahale. Guiza'nın attığı gole benzer bir pozisyon. İlk 45 dakika dev mücadelede soluk kesen heyecanda 1-1 bitiyor. Trabzonspor'un vuruşuyla başlıyor ikinci 45 dakika. Bir kez daha nefeslerini tutuyor Türkiye.
Gökhan bir çalım ceza alana girmek üzere. Gökhan ceza alanında. Gökhan vuruyor. Top dışarı gidiyor. Onur'un müdahalesi korner.
Golü atmasına rağmen tepki alan ismiydi. Gökhan pres yaptı, kazandı Fenerbahçe. Gökhan'dan pas, Özer tek top oynadı. Alex de Souza sağ ayağında dışarıya. Alex de Souza sağ ayağıyla vuruyor ama dışarıya gidiyor top.
Alex şimdi Guiza'ya doğru. Guiza vuruyor. Onur. Atak devam edecek. Vederson yerden. Korner. Bilica ve Lugano rakip ceza alanı içinde. Alex geliyor penaltı noktasına doğru. Vuruş Mehmet Topuz'dan dışarıya, bomboş kaldı. Mehmet bomboş kaldı. David topuk pası. Vederson orta arka direğe doğru. Guiza! İnanılmaz golü kaçırıyor. Boş kaleye gönderemiyor Guiza topu. Kaleci Onur da çıkmıştı. Kale bomboştu. Bir birlik eşitlik var. Alex de Souza sokuluyor. Şimdi David yanında. Alex açıyı buldu. Vurdu Onur. Christian Baroni. Christian sokuluyor kaleye. Christian yerden vuruş. Direğin dibinden dışarı.
Şimdi Vederson David paslaşması. David tekrar, David bıraktı. Christian Baroni kale karşısında. Baroni çok sert direkten.
Müthiş vuruş.
Christian Baroni müthiş vuruyor. Onur parmaklarının ucuyla sezonun kaderini tayin edebilecek bir müdahale yapıyor belki de. İnanılmaz bir vuruş, inanılmaz bir kurtarış. İşte Aziz Yıldırım görüntüde 89. dakikadayız. Fenerbahçe gol arıyor, gol lazım Fenerbahçe'ye. Şampiyonluk için Mehmet Topuz, şimdi pas Gökhan Ünal. Gökhan Ünal Emre ceza alanında. Gökhan kaleye Onur. Onur, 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 Onur. Onur Fenerbahçe'nin şampiyonluğunun karşısında duruyor. Gökhan Ünal Alex'e doğru. Alex yerde, oyun devam ediyor. Emre Belözoğlu araya girdi. Şimdi Gökhan Ünal karşı karşıya. Gökhan bir çalım attı. Yerden vuruşu sekti. Alex de Souza dışarıya. Alex de Souza dışarıya. Maçta inanılmaz şeyler oluyor. 90+1, bu da dışarıya gidiyor.
Bir birlik beraberlik Kadıköy'de. İşte Aziz Yıldırım ve kaçan gollere tepkiler. Yine savunmanın arkasına doğru Mehmet Topuz top çekti. Mehmet Topuz kontrol. Mehmet Topuz, Mehmet Topuz, Onur. Onur bunu da kurtarıyor. Gökhan'la atak devam ediyor. Gökhan orta oynanın dışına. Maç bitiyor. Fenerbahçeliler seviniyor. Sevgili seyirciler, Fenerbahçeliler seviniyor. Bursa'dan net bir bilgi almaya çalışıyoruz ama Fenerbahçe şampiyon gibi seviniyor.